Merhaba, bugün sekiz Temmuz. Bu tarihte dünyada ve Türkiye'de neler yaşanmış, hangi önemli olaylar meydana gelmiş, hangi ünlü sanatçılar doğmuş ve ölmüş, gelin hep birlikte keşfedelim. Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz yirmi ikide Rodos'a sefere çıktı. iki yüz otuz üç gün süren bu seferin dönüşünde Hürrem Sultan, Mahidevran Sultan, Gülfem Hatun ve Fülane Hatun zor zamanlar geçirdi. Her yıl sekiz Temmuz Dünya Alerji Günü olarak kutlanır. Kutlamalarda herkes aksırır, tıksırır, götünü başını kaşır. Florida'da Alan Lee Davis adlı bir mahkum elektrikli sandalye ile infaz edildi. Florida'da elektrikli sandalyenin son kullanılışı oldu. Komünizmin öncüsü, fakirden alıp zengine veren, götünü dolarla silen, dünyanın en zengin mahlukatlarından olan Rockefeller bu tarihte doğdu. The Wall Street Journal'in ilk sayısı çıktı. Kuşları, börtüyü, böceği, tüm hayvanları konuşturmasıyla bilinen yazar La Fontaine, Barış Alper Yılmaz'ın içinden geçtiği Van Dyke ve çorap fobisi olan ünlü ses sanatçısı Zeynep Bastık, sekiz Temmuz'da doğdu. Özkan Uğur ve Güngör Dilmen bu tarihte vefat etti.